Şöyle bir baktığım zaman Samuray Jack'le ilgili hiç videomuz yoktu. Ben de Samuray Jack'le ilgili bir video yapmaya karar verdim. Konuyu seçerken çok düşündüm ve dedim ki finaliyle ilgili bir video yapayım. Samuray Jack ilk olarak iki bin bir yılında yapılmış ve üç sene önce final vermiş, yani iki bin on yedi yılında. Ama iki bin dört yılında da bir ara vermişti. Bu ara yaklaşık on üç sene sürdü. Çok uzun olduğu için bu zaman diliminde Aku'nun seslendiricisi olan Mako Imabawasu iki bin altı yılında vefat etti. Mako, Avatar'daki Iroh amcayı da seslendirmişti. Bu sebeple ekip Aku için yeni bir seslendirmen buldu. Samuray Jack benim için efsane ötesi bir yere sahip. Çünkü televizyondan ayrılamazdım. Jack'in robotları salatalık gibi doğraması, insanlara ve canavarlara yardım etmesi de gerçekten olağanüstüydü.
His sacrifice, and that of the others, defeated our enemy, saved our lands. A warrior that great could not be stopped so easily.
Bu arada gerçek ismi Jack değil, o takma adı ve kendisi bir Japon prensi. Normal adından hiç bahsedilmedi. Dizinin yarım kalması beni gerçekten üzmüştü. Adam o kadar çile çekti ki bunu izlemeden anlayamazsınız. iki bin on yedi yılında beşinci sezonunun duyurulması beni harekete geçirdi ve hiç kaçırmadan on bölümü de izledim. Finalini az biraz tahmin ediyordum. Kesin eskiden yardım ettiği herkes ona Aku'yu yenmesine geri yardım edecek diyordum. Öyle de oldu. Ama tabii finaline girmeden önce biraz Adult Swim'den söz edelim. Samurai Jack'in beşinci sezonu Cartoon Network'ta yayınlanmadı. Adult Swim'de yayınlandı. Sebebi ise beşinci sezonda Samurai Jack adam kesiyordu ve bu durumda çocuklar için uygunsuzdu. Ama bu izlenmesine engel değil bence. Ben de dört yıl önceden çıkar çıkmaz bütün bölümleri izledim. Her hafta yeni bölümü çıkıyordu ve bölümlerin hepsi efsaneydi. Bunu içten söylüyorum. Aksiyon istiyorsan var, macera istiyorsan var, komik şeyler istiyorsan var, aşk istiyorsan bence ne gerek var ama o da var. I M D B'sinin de sekiz buçuk olduğunu hatırlatmak isterim. Yani Samurai Jack hangi liste yapılırsa yapılsın bence ilk onda olmalı. Şimdi biraz finaline girelim. Meşhur bir gardiyan sahnesi vardır Samurai Jack'te. Bu sahnede Jack bir gardiyanla ölümüne kapışıyor ve geçmişe geri dönmeye çalışıyor. Uzun süren bu aksiyon sahnesinde Jack müthiş dayak yiyor. Yani bir insan o kadar dayağı kaldıramaz. Şans eseri bir yaratık gelip onu kurtarıyor. Biz sonunun gardiyanı yenerek olacağını düşünüyorduk ama Aku'nun kızları işin içine girince final tamamen değişti ve gardiyan sahnesi unutuldu.
beşinci sezonun introsuna baktığımız zaman Samuray Jack'in kılıcını, umudunu kaybettiği ve hiç geri dönüş kapısının kalmadığı görülüyor. Ve aradan elli yıl geçmiş. Aku'nun bundan haberi yok. Yani Samuray Jack kılıçsız gezmiş ama Aku'nun bundan haberi yok. Onu öldürtmeye çalışmamış. Burada biraz mantık hatası olduğunu söyleyebiliriz. Sonra Jack Aku'nun kızlarıyla uğraşıyor. Bunların altısını kesip biçiyor, birini de hatun olarak kendine alıyor. Sonradan bu hatunun Aku'nun güçlerine sahip olduğu ortaya çıkıyor. Burada da bir mantık hatası var. Bu hatun Jack'le kapışırken neden Aku'nun güçlerini kullanmıyor? Evet, bu da çok net bir soru ve cevabı yok. Sonra Jack bu hatuna doğru yaşamayı öğretiyor. Ve son bölümde Ashi yani Jack'in manitası gerçekten çok iş yapıyor. Tabi İskoçyalı reisi de unutmamak lazım. O da nasıl yaptığı bilinmeyen yüz kızını ordu şeklinde Samuray Jack'in yanında savaştırıyor. Yani Samuray Jack yalnız gezmeyi seven bir adam ve aşk konusunda şahsen ben hiçbir şey beklemiyordum. Çünkü adamın amacı geçmişe dönmek. Tıpkı eşin yanındaki güzel kızları görmemesi gibi. Aku da Jack konusunda çok isteksiz. Ama Jack'in dostları Aku'ya saldırınca mecbur kendini savunmaya çalışıyor ve oldukça çetin bir savaş gerçekleşiyor. Jack'in dostlarından ölenler çok fazla bu arada. Sonunda Aku'yu yenen Jack olmuyor, Ashi oluyor. Yani sonradan Jack geçmişe gidip Aku'yu yeniyor. Evet, yani çok da tatmin eden bir final olmadı. Daha gerçekçi bir final beklerdik. Bence Samurai Jack'in alternatif ve tatmin eden birçok finali yapılabilirdi. Ayrıca Reis'in aşk acısı çektirilerek dizinin bitirilmesini istemezdim. Yani Samurai Jack'in finali mutlu bir son değil, kötü sondu. Belki de Gardiyan'ı yenerek bir mutlu son yapılabilirdi. Evet, maalesef her istediğimiz olmuyor. Samurai Jack'in ilk dört sezonunu ayrı, son sezonunu ayrı değerlendirmek lazım. Bence ilk dört sezon çok daha iyiydi. Ama beşinci sezonda gayet güzeldi. Tek sıkıntı bazı mantık hataları ve aşk olayı. Onun dışında çok bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bugün Samuray Jack hakkında konuştuk. Finali güzel ama çok daha iyisi yapılabilirdi bence. Siz de kendi görüşlerinizi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Umarım video keyif vermiştir. Bu videoyu beğenerek keyfinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.